E, Polatlı gerçekten sıkıntılı günler yaşıyor. Harman e, yaklaştı, harmana başladık. E, sahipsiz çiftçi, iktidar tarafından ihmal edilmiş olan çiftçi bu sene bir de kuraklıkla mücadele ediyor. E, başkanım da dediği gibi Gökpınar Barajı'nı yerine yerinde inceledik. Baraj diye henüz e, bir durum yok. Bir yıla kadar da barajın e, faaliyete geçmesi diye de e, bir şey söz konusu değil. E, Polatlı'daki, Sakarya boyundaki köylülerimiz bu şekilde avutulmak isteniyor. Ancak e, çok uzak değil. Her ne kadar A K P'liler gidip bulamasalar da biz gittik bulduk. Uzakta değil. E, Polatlılar gidip barajda yerinde inceleyebilirler. Sakarya boyunda büyük sıkıntı var. Diğer köylerimizde, kıraç köylerimizde de yine kuraklık nedeniyle e, sıkıntı var. E, çiftçimiz e, kara kara düşünüyor. Bu sene tekrar ben tarlamı nasıl süreceğim, nasıl ekeceğim? Tohum, gübre, mazot fiyatları malum. E, çiftçi gerçekten desteğe muhtaç bu sene. E, ayrıyeten bir e, özel olarak Polatlı'ya e, destek, e, çiftçilere destek e, şart diye düşünüyorum. Bu konuyu da yine dile getirmek istiyorum.